Daha güvenli karasular, daha güvenli sahiller için Havelsan Sahil Gözetleme Radar Sistemi S G R S. Bir harekat merkezi, dört kimliklendirme ve izleme merkezi, radar, elektrooptik ve diğer sensörlerle donatılmış on sahil gözetleme istasyonu. S G R S ile Sahil Güvenlik Komutanlığı şimdi daha güçlü. Ege, Marmara ve Batı Karadeniz Türk karasuları şimdi daha güvenli. yedi gün yirmi dört saat kesintisiz yüzde yüz gözetleme. Kaza, deniz kirliliği, kaçakçılık ve düzensiz göçle mücadele, karasuları ihlali, arama kurtarma faaliyetleri için yüzde yüz etkin ve hızlı teknoloji. Kamu kuruluşlarıyla tam entegre, yüzde yüz yerli ve milli Havelsan yazılımı. Zaman damgalı tespit, iz yönetimi, sınıflandırma ve kimliklendirme, füzyon, raporlama, yardım kararları ve gelecek risk değerlendirmesi, kamu kuruluşları ile entegrasyon, sensör ve muhabere kontrol, veri ve ses kaydı, simülasyon kabiliyetleriyle Havelsan S G R S daha güvenli sahiller, daha güvenli karasular için görev başında. Bugün Ege, Marmara, Batı Karadeniz. Yakın gelecekte Savunma Sanayi Başkanlığı'nın liderliğinde tüm Türkiye kıyıları Havelsan sahil gözetleme ve radar sistemiyle daha güvenli olacaktır.